Peki bu dersimizde ise data frame'lerde seçme işlemlerini nasıl yapıyoruz? Örneğin satıra göre ya da kolona göre ya da herhangi bir hücreyi nasıl seçeceğiz, buna bakalım. Şimdi ilk olarak şöyle import diyerek pandas'ı şöyle as P D şeklinde import edelim. Ve daha sonra ben rastgele bir sayı üreteceğim. Rastgele sayı üretme işlemini P D nokta random yapabilirsiniz ya da kısa bir yol için şöyle direkt from numpy nokta random diyerek import kullanacağımız metodu direkt import edebiliriz. Buradan örneğin randint'i ben import edeceğim ve rastgele bir sayı üreteceğim. Buradan df eşittir diyerek pd nokta data frame diyelim ve örnek için şöyle bir data frame üretelim. Üreteceğimiz data frame, frame şöyle üçe üçlük bir frame olsun ve indeks bilgisi ise böyle köşeli parantezler içerisinde A, şöyle gelip B diyelim, C, şöyle üç indeks olacak ve daha sonra kolon kısmında ise gelip şöyle kolon bir ve bunlardan şöyle kopyalayalım. Şöyle iki, şöyle üç olacak. Bu şekilde bir data frame'imiz tanımlansın ve gelip bunu yazdıralım. Şöyle df diyelim ve gelip uygulamamızı şöyle çalıştırdığımızda şöyle üçe üçlük gördüğünüz gibi A, B, C indekslerine sahip ve kolon bir, kolon iki, kolon üç kolonlarına sahip bir tane data frame'imiz elimizde var. Şimdi bu data frame'e göre bir işlemler yapacağız. Gelip buradan result içerisine aldığımız her bir değeri her seferinde print ile yazdıralım. Şimdi ilk aşamada şöyle result df dediğimizde data frame ekrana yazdırılacak. Ve daha sonra gelelim şöyle result eşittir diyerek herhangi bir kolon seçmek için şöyle df diyerek köşeli parantezler içerisinde kolon ismini verebilirsiniz. Örneğin kolon bir dediğimizde bize gelecek olan gördüğünüz gibi sadece kolon bir olacak. Bu şekilde bize bir seri gelmiş olur. Biz tabii bunun tipini de yazdırabiliriz. Geliriz şuradan örneğin type diyerek buradaki gelen bilgiyi type'ını yazdıralım. Çalıştırırsak eğer burada seçtiğimiz kolonun burada bakın bir seri olduğunu görüyoruz. Sonuçta serilerin birleşimi olan bir data frame'de hatırlarsınız ki. Peki birden fazla kolon seçimini nasıl yaparız? Şuradan result eşittir. Şöyle df, şuradan kolon biri seçiyoruz. Ve eğer bir kolon daha seçmek istersek şöyle kolon iki diyeceğiz. Ancak bunları da bir liste şeklinde gönderiyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada bir köşeli parantez daha lazım. Gelip bu şekilde yaparsak bu durumda iki kolonlu bir data frame bize gönderilmiş olur.
Peki sütuna göre seçme işlemleri, kolonlara göre seçme işlemleri bu şekilde. Biz satıra göre seçme işlemleri nasıl yapacağız? Satırlarımız A B C satırlarımız burada var. İndeks numaraları her bir satırı temsil ediyor. Burada satıra göre seçme işlemi yaparken şöyle result eşittir deriz ve burada yapmamız gereken df nokta location'ın kısaltılmış olan loc metodumuz var. Buradaki metot kavramı direkt parantezlerle kullanılan değil de burada bir indeksleme olayı var. Dolayısıyla burada köşeli parantez içerisinde kullanmanız gerekiyor. Ve ben gelip loc'a A'yı gönderirsem eğer bana bu durumda bir kolon değil de buradaki şuradan baktığımızda şuradaki A satırı bize A indeksine sahip olan satır bize bir seri olarak döndürecek. Peki gelip eğer bunu çalıştırırsak çalıştırdığımızda bakın seriye kolon bir, kolon iki, kolon üç diyor ve A indeksine sahip ve elemanların tipi de float. Peki gelip eğer bunun tipini yazdırırsak aynen biraz evvel yukarıda yaptığımız gibi sonuçta bize bir kolon geliyor ve kolonun da bir seri olduğunu görmüştük. Buradan gelen satırın tipine bakarsak yine burada bir seri kavramının olduğunu görüyoruz. Bakın tekrar bize bir seri oluşturuluyor. Peki biz burada indekse göre bir seçme işlemini yapabiliyoruz. Burada aslında loc'un kullanımı şu şekilde, gelip şöyle loc yazalım ve şöyle parantezler içerisinde şunu da bir yorum satırı yapalım. Burada ilk başta row belirtmemiz gerekiyor ve ikinci parametre olarak ise şöyle bir kolon belirtmemiz gerekiyor. Kullanım bu şekilde. Eğer ben gelip buradan sadece bir kolon seçmek, sadece bir satır seçmek istiyorsam biraz evvel yaptığımız gibi row bilgisini belirtebilirim. Ya da ben sadece bir kolon seçmek istiyorsam bu durumda row olan yere iki nokta demeniz gerekiyor ve kolon olan yere ise gelip kolonun ne olduğunu buraya yazmanız gerekir. Dolayısıyla yukarıda yaptığımız kullanımları da biz loc metodu aracılığıyla yapabiliriz. Gelip result eşittir diyelim ve df nokta loc ve ben kolona göre seçim yapmak istiyorsam burada iki nokta diyeceğim, virgül diyeceğim ve gelip buradan kolon ismini yazacağım. Gelip kolon bir yazalım. Bu durumda bize sadece kolon bir geliyor olması gerekiyor. Gelip çalıştırırsak bakın sadece kolon bir A B C indeksleriyle karşımıza geliyor. Eğer ki yukarıdaki kullanımı yapmak istiyorsam bu durumda gelip şöyle aşağıya doğru aktaralım ve buradan köşeli parantezler içerisinde seçmek istediğimiz elemanları da bu şekilde alabiliriz. Yani burada yaptığımız seçim ile burada yaptığımız seçim tamamen birbirinin aynısı. Gelip çalıştırırsak bu durumda gördüğünüz gibi kolon bir ve kolon ikiyi almış oluruz. Peki biz burada köşeli parantezler içerisinde belirttiğimiz her bir kolonu tek tek alabiliriz. Kolon bir, kolon iki ya da kolon üç şeklinde. Eğer tabii ki çok fazla kolon varsa bu kolonlar arasında istediğimiz kolonları seçebiliriz. Ancak çok fazla kolon varken biz istediğimiz kolonları seçmek yerine sadece belli bir aralıktaki kolonları seçmek istersek bu durumda df nokta loc Ve köşeli parantezler içerisinde satır seçmek istemiyorum. Dolayısıyla buradan iki nokta diyeceğim ve kolon seçmek istiyorum. Ancak bir aralık belirtmek istiyorum. Dolayısıyla köşeli parantez kullanmayacaksınız buradan. Kolon bir, iki nokta, kolon örneğin üç dediğinizde kolon bir ile üç arasında ki bunlar başlangıç ve bitişler de dahil olmak üzere bize bakın üç kolonda gelir. Eğer bunu ikiye düşürürseniz bu durumda bir ile iki arasındaki tabii ki başlangıç ve bitişler de dahil. Daha önce hatırlarsınız ki son kısma yazdığımız aralık işin içine katılmıyordu. Ancak burada işin içine katılıyor. Ben kolon bir, kolon iki dediğimde kolon bir ile iki arasındaki bütün hepsini almış oluyorum. Başlangıç ve bitişte dahil olmak üzere. Peki şöyle bir şey yapsak, aynısını aşağı kopyalayalım. Buradan diyelim ki ben başlangıcı belirtmek istemiyorum. Dolayısıyla bunu buradan sileriz ve başlangıçtan itibaren başla ve kolon ikiye kadar git. Dolayısıyla bir ve ikiyi alacak. Yani üstteki örnekle gene aynı sonucu bize döndürüyor olması gerekiyor. Bakın gene aynı. Hatırlarsınız ki biz slicing işlemlerinde başlangıç indeksini örneğin sıfır diyorduk ve bitiş indeksini de belirtiyorduk. Ancak sıfırdan başladığımız için, zaten en baştan başladığımız için bunu belirtmesek de yine aynı sonuca varıyoruz. Kolona göre belli bir aralık belirtebiliyoruz. Aynen slicing işlemlerinde olduğu gibi. Peki bunları satır için nasıl yapacağız? Gelip bunu aşağıya doğru şöyle kopyalayalım. Buradan örneğin biz şu anda baştan başladık ve kolon ikiye kadar olan kolonları aldık. Ancak ben seçmiş olduğum bu kolonlar arasından da satırları seçmek istiyorum. Satırlar bizim için şu anda indeks numaraları A, beş, C şeklinde tanımlandı. Dolayısıyla bu şekilde bir aralık belirtmeniz lazım. Yani ben gelip buraya örneğin A'dan başla ve C'ye kadar git demiş olsam bana bütün aralık getirilmiş olur. Yani burada önemli olan satırın seçiliyor olması. Peki ben hepsini seçmek istemiyorum. Örneğin A, B arasındakileri seçmek istiyorum diyorsanız bu durumda bakın sadece iki satır bize getirilir. Yani normal bizim bildiğimiz slicing işlemi de burada geçerli. Ancak indeks numaralarını biz burada tabii ki değiştirdik. Eğer indeks numaralarını biz vermemiş olsak buraya normal sayısal olarak her bir satır numaralandırılacağından dolayı buraya normal integer değer yazabilirsiniz. Örneğin sıfır ile iki arasında gibi, ancak biz şu anda indeks numaralarını değiştirdik ve dolayısıyla bunu string olarak belirtiyor olmamız lazım. Peki baştan gelip bunu belirtmesek de şunu aşağı doğru kopyalayalım. Örneğin B'ye kadar olanları baştan olduğu gibi al, B'ye kadar olanları bana getir demiş olsak bu durumda bakın A B sonucu gelir. Yani ilk iki, yani buradaki iki tane satır da yine aynı sonucu bize verir. Peki gayet güzel, bu şekilde bir slicing işlemi yapabiliriz. Şimdi şunları yorum satırı yapacağım. Bunun nedeni ise şurada biz indekse göre bir seçim yapmıştık. İndekse göre seçim yaptık. Şu anda biz sonuçta indekslemeyi A, B, C şeklinde string olarak tanımladık. Ancak şöyle bir kullanım da var. Result eşittir D F diyerek şöyle D F nokta loc diyelim ve ben buradan örneğin indekse göre seçim yapmak istiyorum. Ancak şu anda bunu çalıştırmış olsam hata alırım. Neden? Şu anda iki numaralı indeks diye bir indeks yok bizde. Ancak biz gene de indeksle çalışmak istiyorsak iloc metodunu kullanabiliriz. Buradan iloc dediğimiz zaman ve çalıştırdığımız zaman ikinci indekse karşılık gelen, bakın sıfırdan başlıyor sonuçta, C geliyor. Yani A, B, C. C'ninci satır bize yeni bir tane seri olarak döndürülmüş olur. Bu kullanımı da bilelim. Peki şunları yorum satırını kaldırabiliriz. Peki ben herhangi bir kolonu seçmek istersem, örneğin gelip buradan şöyle örneklerimize bakalım. Şuradan ben örneğin satır ve sütunların birleşimi olan, örneğin A satırı kolon birin karşılık geldi buradaki hücreyi ya da C'ninci satırdaki kolon ikiye karşılık gelen tek bir hücreyi nasıl al- alabilirim? Buna bakalım. Şimdi buradan result eşittir df nokta loc ve buradan örneğin A indeksine sahip satırın örneğin kolon ikisine karşılık gelen birleşim noktasını ben almak istiyorum. Çalıştırırsak eğer burada bize sadece tek bir değer dönecek bakın. Ya da örneğin ben buradan C'ninci indekse sahip satırın birinci kolonuna karşılık gelen değeri bu şekilde alabilirim. Bu durumda tek bir değer bize gelir. Ya da seçimlerimiz fazlaysa, yani ben gelip buradan bir seçim yapmak istiyorum. Tek tek bir aralık belirtmeden, dolayısıyla bir liste göndermem gerekiyordu. Ve örneğin A ve gelip buradan B indekslerine sahip satırları seç ve daha sonradan burada şöyle bir köşeli parantez daha açalım. Ve bunlar arasından da bana sadece kolon bir ile kolon ikiyi getir. A B satırlarının sadece kolon bir ve kolon ikilerini getir dediğimde dönecek olan iki tane değeri gene bir data frame şeklinde bize geriye gönderir. Peki, gayet güzel. Seçme işlemleri bu şekilde. Şimdi biz yeni bir satır eklemek istersek ya da yeni bir kolon. Şimdi biz oluşturmuş olduğumuz data frame'e bir kolon eklemek istersek bu durumda ne yapacağız? Örneğin şu anda bizim kaç kolonumuz var? Baktığımızda üç tane kolonumuz var. Kolon bir, kolon iki ve kolon üç. Biz gelip buradan örneğin bir kolon dördü eklemek istersek şöyle kolon dört diyelim. Ve buradan yeni bir tane seri oluşturmamız lazım. Şöyle P D series diyelim ve rand n metodu aracılığıyla yine üç elemanlı bir liste tanımlayalım ve tanımlamış olduğumuz listenin de indeks numaralarını belirtiyor olmamız lazım. Çünkü hazır bir kalıbın içerisine burada oluşturduğumuz listeyi yerleştireceğiz. Dolayısıyla burada A B C satırlarını belirtiyor olmamız gerekiyor. Peki bunu yaptıktan sonra gelip şöyle print diyerek şöyle D F'yi yazdıralım.
Gelip çalıştırırsak, çalıştırdığımızda bakın oluşturulan yeni eleman. Ancak şurada not a number geldi. Çünkü burada C'yi küçük harf yazdık. Tam indeksini buluyor olması gerekiyor. Ve gelip C L S diyelim, çalıştırırsak eğer bakın dördüncü kolon eklenir ve üç tane değer de yazdırılır. Yani biz yukarıdan aşağı bir seri oluşturduk ve seriyi data frame'in en sonuna ekledik. Peki bir kolon beş eklemek istesek, örneğin gelip buradan D F diyelim ve buradan da şöyle kolon beş diyelim. Ancak yeni bir seri değil de bu durumda ben gelip şöyle D F'nin örneğin kolon birini seçebiliyorum. Bunu biliyorum. Ve gelip aynı zamanda gelip örneğin kolon üçü de seçelim ve kolon bir ile kolon üçün toplamı kolon beş olarak yazdırılabilir. Dolayısıyla gelip buradan uygulamayı çalıştırdığımızda bakın bu durumda kolon beş de bizim için gelir ve değerleri de iki tane kolonun toplamı olarak hesaplanır. Sonuçta bize gelen yeni bir tane seri. Burada da yeni bir tane seri, iki seri topluyoruz ve bir seri oluşturuyoruz ve bunu da D F içerisine eklemiş oluyoruz. Peki yeni gelip şuradan bir tane şöyle kolon silmek istersek. Gelelim bunun için şöyle D F nokta drop isminde bir tane metodumuz var. Drop metoduna silmek istediğimiz kolon ismini verelim. Örneğin kolon beş diyelim ve beşinci kolonu silmiş olsun. Şimdi eğer bunu çalıştırırsak burada bir hata alacağız. Çalıştıralım. Çalıştırdığımızda burada bir hata alırız. Hata almamızdaki sebep buradaki axis değerinin belirtilmemiş olması. Buradaki axis, axis değeri X ve Y koordinatını belirtiyor. Yani yukarıdan aşağı bizim için bir Y koordinatı ve Y koordinatını söylememiz için buradan axis'in bir oluyor olması gerekiyor. Ya da X koordinatını belirtmek için axis'in de sıfır olması gerekiyor. Bunu bilinçli olarak metoda vermemiz lazım. Yani burada kolon beş dedik ancak ikinci parametre olarak gelip buradan axis değerini ise gelip bir dememiz lazım. Yani kolon beşi ben yukarıdan aşağıya doğru olduğunu söylüyor olmam gerekiyor. Bunu dediğimizde kolon beş silinmiş olacak ve silindikten sonra da geriye silinmiş olarak bize tekrar yeni bir tane data frame gelecek. Ben şimdi direkt bunu print ifadesi içerisine alacağım. Şöyle D F'yi de ayrıca yazdıralım. Yani buradan dönen sonuç ile D F'yi aynı şekilde yazdırmış olalım. Gelip çalıştırırsak uygulamamızı. Bakın birincisinde silinmiş olan kolon geldi. Bizim için buradaki print ifadesi ve ikincisi ise buradan bizim normal orijinal D F objemiz içerisinde kolon beş şu anda var. Yani buradan anlıyoruz ki D F içerisinde bir değişiklik, yani orijinal data frame içerisinde bir değişiklik yapılmadı. Bu değişikliğin bilinçli olarak yapılması için buradan bir parametre veriyor olmamız gerekiyor. Yani ben buradan dönen sonucu da buradan alayım. Şu D F'yi buradan silelim.
Ve ayrıca orijinal data frame'i de şöyle geriye result içerisine aktaralım. Çünkü biz data frame üzerinden bir kolon beşi sileceğiz ve dönen değeri de result içerisine aktarıp burada yazdıracağız. Ayrıca orijinalini de yazdırırız en altında. Şöyle print diyerek D F edeceğim. Çünkü biz eğer buraya ekstra bir in place isminde bir parametreyi eğer true vermezsek bu durumda orijinal D F üzerine bir güncelleme yapılmıyor. Sadece buradan dönecek olan değer üzerinde bir güncelleme yapıyor. Yani kopyasını çıkartıyor burada diyebiliriz. Ancak ben in place true dediğimde ki bunun varsayılan değeri false, ancak ben bunu true'ya çekersem bu durumda drop'tan dönecek olan değer bizim zaten orijinal değerimiz olacak. Yani orijinal data frame üzerine bir güncelleme yapmış olacağız. Bu durumda eğer bakarsak şöyle çalıştırdığımızda in place true dediğimizde orijinal listeye zaten sahip oluruz. Buradan da result'u alalım. Şöyle sadece orijinali yazdırmış olalım. Çalıştırırsak bakın şu anda silinmiş olur. Ya da ben gelip bunu eğer false dersem bu durumda kopyası çıkartılıyor. Ve bunu çalıştırırsak bu durumda beş kolonlu değer gelecek. Silinmiş olan ise buradaki result. Şimdi çalıştırırsak hem dört kolonlu hem de beş kolonlu olan. Bakın burası orijinal. Çünkü orijinal üzerinde değişiklik yapılmadı. In place'i false dedik. Dolayısıyla değişiklik olmadı. Ancak burada in place false olduğu zaman da geriye bir kopyası döndürülüyor ve üzerine değişiklik yapılmış olan kopyası. Peki bizim burada yapmamız gereken şöyle orijinali değiştirmek istiyorsak bu şekilde bırakmak.